Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere şurada gördüğünüz yaprağı güzel çiçeğimin saksısını nasıl diktiğimi, ikinci bir saksı dikme tekniği olarak nasıl bir teknik kullandığımı size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Evde benim şöyle bir seramik saksım vardı. Su drenajını tam yapıp yapmayacağını aslında yapıyor. Onun için ben mutlaka dibine şöyle taş yerleştiriyorum ama evde şöyle ince, genelde çiçekçilerin kullandığı saksılardan vardı. Bakın oldukça ince bir saksı. Bunu diğer seramik saksının içine yerleştirip o şekilde dikmeyi düşündüm arkadaşlar. Görüntü olarak, görsellik olarak biraz daha güzel olacağını düşündüm. Hemen ne yapıyoruz? Saksımızı alıyoruz. Şöyle çiçeğimizi kenara alalım. Bakın tam içine denk gelecek şekilde evet yerleştirdik. Bu şekilde ne olacaktır arkadaşlar? Fazla su alt kısma geçecektir. Oradaki kısımda kalacaktır. Üst kısımdaki ne yapacaktır? Çiçeğimizi rahatsız etmeyecektir arkadaşlar. Fazla su orada birikecektir. Hemen şöyle toprağımızı kenardan arkadaşlar koyalım. Evet, şöyle toprağımızı koyduk. Ben bunu bu şekilde çiçekçiden almıştım arkadaşlar. Bakın poşetlere dikmişler. İnşallah da tutar. Öyle diye düşünüyorum. Şöyle bakın sizler için poşetini kesiyoruz arkadaşlar. Yavaşça kenarından poşetini kestim. Şöyle çıkarıyorum. Bunun toprağını arkadaşlar birazcık şu kendi toprağımın üzerine silkelemek istiyorum. Çünkü toprağı birazcık kirli yapıda bir toprak. Şöyle çok köklerine zarar vermeden. Evet. Şöyle birazcık en azından kendi toprağını arkadaşlar ne yapmış olduk? Silkeleyerek diğer topraktan arındırmış olduk. Evet, şöyle dikeceğimiz yere yerleştirdik. Ve kendi hazır toprağımızdan ne yapıyoruz? Cam güzelimizin yaprağı güzel de diyorlar, cam güzeli de diyorlar. Burada arkadaşlar farklı isim veriyorlar mı bilmiyorum ama cam güzeli, yaprağı güzel diyorlar genelde burada. Kenarlarına Şöyle doldurduk. Saksımızı kenara aldık. Toprak saksımızı. Şöyle hafif hafif çiçeğimizin etrafındaki kısmının bakın hafif bastırdıkça zaten ne yapıyor? Oralarda bir göçme oluyor. Yine o göçmeleri olduğu kısımları şöyle tekrar az bir toprak koyuyorum. Evet, etrafını da şu şekilde temizledik. Çiçeğimizi diktik arkadaşlar. Şöyle hafif bastırdık. Zarar vermeyecek şekilde bastırdık. Şöyle şey yapalım. İnşallah tutacağını ümit ediyorum arkadaşlar. Ben genelde bu şekilde dikiyorum çiçeklerimi. Hazır toprak kullanarak kendi saksısından bir tık büyük ama bu poşette olduğu için artık bunu saksıdan saymıyoruz. Yine ona büyümesini, gelişmesini sağlayabileceğini düşündüğümüz bir saksının içerisine koyduk. Burada biraz gelişimini sağladıktan sonra eğer saksısı küçük gelir ise ne yapıyoruz? Sonra tekrar bir saksı değişimi yapıyoruz arkadaşlar. Şuralarda da topraklar var. Onları ben sonra temizliyorum. Şöyle kenardan bir tık alalım. Yine ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi arkadaşlar çiçeklerimizi diktiğimizde mutlaka dinlenmiş su veriyoruz. Can suyu veriyoruz ki bulundukları ortama daha rahat adapte olsun ve daha kolay tutsun diye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık yarım çay bardağı kadardı içerisindeki su. Evet, suyumuzu verdik. Suyumuzun çekmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an için cam güzeli ya da yaprak güzeli dediğimiz çiçeğimiz hakkında arkadaşlar paylaşacaklarımız bu kadar. İlerleyen zamanlarda gelişimini, işte toprak ihtiyacını, su ihtiyacını sizlerle daha detaylı olarak paylaşacağım inşallah ilerleyen videolarımızda. Kanalımızı beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.